Sollu sollu gel. Nurettin. Şöyle hafif sollu hafif gel böyle. Geçer, çok kendine doğru çekiyorsun ondan.
Böyle.
Tamam, ikiyle kal. Bir şey olmaz. İkiyle kal.
Evet.
Geriye geç.
Gel bir yardım et.
Bak şimdi böyle hafif sağlı gel, böyle sollu yapacağız. Ağaç böyle şeyde kalsın, tamam mı? Prensesi de oraya çekeceğiz.
Prensesi nereye çekeceksin? Tamam. Kardeşim nasıl bir duygu?
Vallahi efsane bir duygu. Yani şu kadar bir geri aldım. Fazla bir gitmedim ama bayağı güzel.
Ön camdan seçkin çıkacaktı galiba az daha.
İkinci oldu. üç yüz iki <laughs> oldu. Bunda da yine yaptı.